Volkan, kedisi Gandalf'la beraber yaşamaktadır. En büyük hayali ise bir gün yolda gördüğü o kırmızı arabayı almaktır. Yıllar önce yaşlı bir adamın yıllarca sevgiyle kullandığı Opel Astra GTC arabayı görmüş ve ona aşık olmuştur. İçinde tarifi zor bir tutku belirmiştir. Artık arabanın hayali gözünün önünden gitmiyordu. Yolda süzülüşü, virajlardaki akışı, motorunun sesi, hepsi Volkan'ı büyülüyordu. Ne zaman başka bir araba görse aklı hep ona gidiyordu. Geceleri yatakta kedisi Gandalf'a Opel Astra GTC ile ilgili hayallerini anlatıyordu. Saatlerce konuşuyor, heyecandan uyuyamıyordu. Sabah kahvaltıda kediyi yıkarken bile hep arabadan konuşur olmuşlardı. Gandalf ise içinden "Şu arabayı bir alsak da kurtulsam" diye düşünüyordu. Volkan arabayı almak için çok uğraştı, sabırla bekledi, emek verdi. Ve sonunda hayallerindeki arabaya kavuştu. Volkan çok mutluydu. Volkan arabasını her şeyden çok severdi. Öyle ki geceleri onsuz uyuyamaz, onu salona getirip koyardı. Yemek yaparken gözünün önünde dururdu. Artık araba almışlardı ama yine de uyku tutmuyordu. Ya arabaya bir şey olursa diye korkuyordu. Güneşin yavaş yavaş yükseldiği bir sabah arabasını kırlara sürdü. Doğanın içinde yemyeşil çimenlerin ve hafif esen rüzgarın eşlik ettiği bu yerde biraz vakit geçirmek istiyordu. Ancak etrafta oynayan çocukları görünce endişelendi. Aracına zarar gelmemesi için onları nazikçe başka bir yere yönlendirdi. Salıncakta hafifçe sallanırken aniden garip sesler duydu. Panikle fırlayıp koşarak arabasının yanına gitti. Kalbi hızla çarpıyordu. Çocuklar gizlice geri dönüp arabaya dokunmuştu. Bunu fark edince öfkelendi. Tanınmamak için sahte bir bıyık takıp aniden peşlerine düştü. Annesinin evine bırakmayı düşündü ama evin içinde neşeyle koşturan çocukları görünce vazgeçti. En iyisi kendi eviydi. Arabasını gözünün önünden ayırmamaya kararlıydı. Kedisi Gandalf şaşkın bir şekilde etrafı izliyordu. Arabayı kıskanmıştı çünkü sahibinin ona gösterdiği ilgiyi artık arabayla paylaşıyordu. Hatta çayı bile arabayla içiyorlardı.
Ertesi gün dışarı çıkmaya karar verdi. Gündüz hava çok güzeldi ama aniden yağan yağmur Volkan için felaket olmuştu. Arabası çamura bulanmış, herkes ona bakıyordu. Araba acınacak haldeydi. Ağlamamak için zor duruyordu, kendini yere attı ve yola kapandı. Kendini toparladı ve temizlemeye başladı. Derin bir nefes alarak. Zor bir temizlikten sonra arabasının yanına oturup ağlamaya başladı. Gözyaşları durmak bilmedi. Ya yine böyle bir şey olursa diye endişelendi.
Make a scene, only time you hear my voice is when they play me on the screen.
Arabasını öpüp birden aklına bir fikir geldi. Artık yağmur ne kadar şiddetli olursa olsun arabasını öyle hızlandıracaktı ki ıslanmadan evine ulaşabilecekti.
Got bad habits, I'm not the one you wanna keep. She a trap star, put that lady on a tree. Got a so shaking like an apple tree.
Hemen en sevdiği usta olan Hakan Usta'yı aradı.
Yeah, this ain't meant for you, but baby girl, it's meant for me.
Ankara'ya gitmeye karar verdi.
This lifestyle ain't meant for you, it's meant for me.
Tabii Opel Garaj serviste en iyi ustalar çalışıyordu.
This lifestyle got girlies clocking on my tea.
Orası güvenebileceği tek yerdi.
This lifestyle can't get you far no way.
Arabası hazır hızlanmışken Tokyo yarışlarına katıldı. Motorunun gücünü sonuna kadar kullanarak rakiplerini geride bıraktı. Her virajda ustaca manevralar yaparak hızını kesmedi ve sonunda zaferi kazandı. Kupalar parlak ışıklar altında parlıyordu. Herkes onun ne kadar yetenekli olduğunu fark etti. Artık Gandalf ve arabası birlikte eğlenmeyi hak etmişti. Kimseyi umursamadan arabasını dans pistine götürdü ve kedisi Gandalf'la doyasıya eğlendi. Arabasının motoru bir müzik gibi tınılarken kedisiyle adeta bir çift gibi uyum içinde hareket ettiler. Eve dönünce Gandalf için temizlik vakti başlamıştı. Ancak kedisi hiç de mutlu değildi. O, her zamanki gibi suyu ve sabunu görmekten nefret ediyordu. Volkan, arabası hayatının her alanına girdi. Mutfakta yemek yerken bile gözünü ondan ayıramıyor, geceleri rüyasında bile onu yıkıyordu. Bir sabah uyandığında kendini arabasının kaportasına sarılmış halde buldu. Artık onsuz bir hayat düşünemiyordu. Birden arabasını çok kullanmadığını fark etti ve bir karar verdi. Dünya turuna çıkacaktı. Arabasıyla yollara düşen Volkan, Dubai, Üsküp, Afrika, Venedik, Paris, Hindistan ve Mısır gibi birçok yeri gezdi. Yolculuk sırasında arabası zaman zaman bozuldu, bazı anlarda çaresizlik içinde gözyaşlarına boğuldu. Yol boyunca farklı insanlarla tanıştı, yeni kültürler keşfetti ve hayatın sadece bir arabaya bağlı olmaktan çok daha fazlası olduğunu anladı. Kotor şehrinde sıcak bir yaz sabahıydı. Pencereden dışarı bakarken arabasının üzerinde kediler gördü. Kediler keyifle arabanın üstüne yayılmış, güneşin tadını çıkarıyordu.
O an sinirleri bozuldu. Arabasını temiz tutmaya özen göstermişti. Ama kediler her şeyi mahvetmişti. Tekrar arabasını yıkamaya başladı. Kedilerin bıraktığı izleri temizlemek için. Ardından kafasında yaptığı planı hatırlayarak tatiline devam etmeye karar verdi. Kararlarında tutarlıydı. Ne olursa olsun bu küçük aksaklıklar onu durduramazdı. Arabası pırıl pırıl olmuştu ve yola çıkmaya hazır hissediyordu. Yollarda yağmur, kar, kış, her türlü hava koşulunu görmüştü. Karda arabasının üstünü örtüyordu. Her zaman korumaya özen gösteriyordu. Bazen arabasını tutup eve koyuyor, temizlik yaparak kirlendikçe yıkıyordu. Bu onun için sadece bir araç değil, bir tutku haline gelmişti. Hem arabanın hem de yolculuklarının her anını seviyor, ona gereken ilgiyi hiç ihmal etmiyordu. Volkan, Opel Astra GTC'sine o kadar bağlıydı ki onsuz bir hayat düşünemiyordu. Ancak zamanla hayatta en değerli şeyin sadece bir araba olmadığını fark etti. Gandalf ve yaşadığı maceralar ona paylaşmanın ve anıların daha önemli olduğunu öğretti. Dünya turunda gördüğü yerler ve tanıştığı insanlar bakış açısını değiştirdi. Sonunda anladı ki tutkular güzel ama hayatı sadece bir şeye adamak büyük bir kayıptı. Gerçek mutluluk tutkularımızı dengede tutmayı öğrenmekten geçiyordu. Sevgili izleyiciler, bu hikayede hayatın karşımıza çıkardığı zorluklar ve engellerle nasıl başa çıktığımızı, her anın değerini bilmemiz gerektiğini görüyoruz. Bazen işler yolunda gitmez ama önemli olan vazgeçmeden devam etmek ve kararlılıkla hedefe odaklanmaktır. Hayatta her şey geçici ama çabalarımız ve aldığımız dersler kalıcıdır. Siz de bu hikayeden bir ders çıkarın. Her zorluk bir fırsattır. Her düşüş bir yeniden kalkıştır. Bu yolculukta hep birlikteyiz. Eğer bu hikayeyi beğendiyseniz lütfen videomuza beğen butonuna tıklayın, düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın ve daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Sizlerin desteği bizim için çok değerli. Unutmayın, her zaman bir adım daha atmaya, bir adım daha ilerlemeye değer.